Bugün sizlerle birlikte Forge Frontier diye bir oyun oynuyoruz. Kılıç yapma oyunu. Dokunarak güç kazanıyoruz. Hem de kılıç alıyoruz. Şu an oyuna daha yeni girdim. Diyor ki Broadsword. Bu ne? He, ne yapacağız şimdi bununla? Fight mı ben? Kılıçla mı düşeceğim? Ha, ben kılıcı çekiyorum. Tamam, kılıcı çekiyormuşuz. Evet, kılıcı çekip kılıçla daha çok alıyormuşuz. Bir yumurta al, sonra bir petin olsun, daha çok güç kazan. Benim İngilizcem güzel değil. Evet, açalım. Açsın gitsin. Acaba bu ne? Sunny geldi. Sunny, Sunny ne alaka? Ee, dur bana, benim şöyle bir kılıcım varmış. Tamam, onu aldık zaten. Sunny'yi biz bir takalım. Evet, Sunny ne haber? Bu da auramız varmış bizim. Evet. Oo, auram var benim. Diyor ki daha çok güçlü olmak için Furious Blade'i çek diyor. Dur biz bir çarkımızı çevirelim. Çark var varmış. Acaba ne çıktı? Opet ne oldu? Opet. Hop, çıkmaz ki zaten. Şey çıktı. Store dedi. Store'da ne var kardeş? Store'da ya e, işte güç güç şeyi varmış. Şöyle biz bir çalışalım. Bir yere vurarak daha fazla bir şey kazanabiliriz. Bu ne? Ejderha. Ejderha. Ejderha varmış şurada. Evet, Pets, Auras, Fight. Bu ne? Next World. Ya daha geçemeyiz ki. O, oyun devam eder. Like alırsa bir on on kere gelir. Abone olmayı unutmayın tabii. Evet, şunu bir deneyelim şimdi. Diyor ki Allah, ben bunu nasıl çekeceğim? Tamam. Evet, oldu. iki yüz elli, evet, yirmi yedi şeyim varmış. Yeni bir auram geldi. Yeni bir aura, bir de yeni bir kılıç. Furious Blade. Taktık mı? Takmış mıyız? Evet, takmışız. Şöyle da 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 çalış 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 çalış. Şimdi bu yeni yeni şey, oho, iki yüz seksenmiş. Amma da pahalı. Bir de şeyler geliyormuş böyle. Hediyeler geliyormuş. Çalış çalış çalış. Bir de güç kasarak aura da alabiliyormuşuzdur. Ya bir nokta yetmiş yaparsam aura gelecek. Yaparım, yaparım. Şöyle tıkla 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 tıkla. Evet. Uuu, tıkla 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 tıkla. O kılıcın işini bitireceğim, çekeceğim ben.
Evet, tıkla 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 tıkla. bir nokta yetmiş yapana kadar durmak yok. Yok yok. Vur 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 vur. Vur, vur. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Hmm, tamam. Tamam, bir nokta yetmiş oldu. Uh, evet, aura da aldık yeni. Evet, yeni auramızı taktık. Şimdi şu kılıç gün, gününü görecek şimdi. Nerede o kılıç? Hardmış ya. Zor hemen yaparız. İmkansız hemen bize kolay gelir kardeş. Çek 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 çek. Heh, geri çek. Uf. Yeni kılıcıma bak. Yeni kılıcım. Çok güzel. Cillop gibi cillop. Evet, bunu kaçabilmek için Castle Guardian'ı yenmemiz lazımmış. Bir de on beş K winsimiz olması lazımmış. Neyse tamam. Kılıcı bir daha çekelim. Doğru ya, ben bu aklıma niye gelmedi? Kılıcı daha çok çekerek daha çok kum olabilir. Şu yeni bir pet gelecek, dur. Evet, takmış mıyız? Evet, takmışız. Yeni bir pet gelecek, dur. Şurada şeyden gelecek. Hadi arı gelecek, arı. Aç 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 aç. Oo, bu nasıl arı kardeş ya? Arkadaş bu nasıl arı? Uhu, daha çok güç sağlıyormuş bana. O zaman ben ekstrem yaparım. Ekstrem. Neyse. Tıkla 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 tıkla. Tıkla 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 tıkla. Bak diyor ki on iki K gereklidir diyor. Ben bu adamı tekte yenerim ya. Bak altı K oldu mu tekte yeneceğim ben bu adamı. Uf, on K'ymış. <laughs> on K on K olsa bile yeneriz biz kardeş. Biz on K olsa bile yeneriz biz. Evet, on K olsa bile yendik. Bu on üç K'ymış. on üç K güzeldir. Güzeldir. Impossible Gold Le Gold Slash. Bunu Castle Guardian mı? Bir Guardian mı var burada? Ha, bumuş. Sen misin ha? Tamam. Şimdi yeni bir pet açalım biz arkadaşlar. Şuradan iki yüz seksene. Open dedim. Aç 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 aç. Flower Blood diye bir şey çıktı. Bir tane daha aç. Aç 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 aç. Flower Blood çıktı. Bir tane daha aç. Aç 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 aç. Yine aynısı çıktı. En iyi seç dedim. Tamam. Şimdi daha çok gelmesi lazım bana. Tıkla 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 tıkla. Tıkla tıkla. Aa, yeni aura geldi. Yeni auramıza takalım. Tıkla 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 tıkla. Şunlar ne? Şunlar, şunlara vurunca bir şey güç mü geliyor? Ne oluyor?
Dur, normal yapıyorum. yetmiş iki veriyor. Bunlar ne arka? Auralar herhalde. Bunlar herhalde auralar. Ama bunlar ne acaba? Ya anlamadım, neyse. Vur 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 vur. Şimdi biz şu şeyle karşılaşacağız. Impossible. Yener miyim? <laughs> Şey gibi tıklarsam, deli gibi tıklarsam yenerim. Uf, altmış beş K. Tıkla tıkla tıkla. O benimdir. O benimdir. O benimdir. O benimdir. İşte o benim. O benim. Kimse beni yenemez. Kimse. Öyle bir tıkladım ki. Tıklarken ellerim acıdı. O bir de elmaslı şeyler de varmış. Bu ne? kırk dokuz nokta sıfır. Ya, he, bunların karakteristik özellikleri varmış. Evet, ben bir tane şu açayım. Arıdan kesin normal arı gelecek. Evet, normal arı geldi. Evet. İki tane biyim var benim. Şu an tıkla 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 tıkla. Bıktım tıklamaktan. Şu ekstremik kal Gold Slash'ten bir tane, bir tane daha mı kaldırsam? Şu an onu yenerim yani muhtemelen. Yenerim. Yenerim, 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 yenerim. Yen, yendim işte. Tıkla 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 tıkla. Bir tane daha kaldır. Bir tane daha kaldır. Yenerim, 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 yenerim. Tamam. Evet, güzel. Yeni bir avram da oldu. iki x veriyormuş. Güzel. Uf, şey gibi oldum. Şimdi verirsem telif hakkı yerim de. Bazılarınız verir, bazılarınız bilir, bazılarınız bilmez yani. Anime karakteri, anime karakteri. Evet, tıkla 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 tıkla. Şuraya seks, diyor ki seksen k gerekli. Castle Guardian. Gel gel. Gel, ben seni çok pis... Oh, bu ejderhamış. Ejderha. <laughs> Ejderha. Yendim mi? Yendim mi? Uhu, yenmişim. Tamam, yeni dünyaya geçiyoruz. Yeni dünya. Ana. Ne ara geçtik ya da videomu bitirecektim, bitiremedim. Evet, şu yirmi iki K'lıktan açalım bir. Açalım. Aç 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 aç. Rabbit çıktı, Rabbit. En iyi seç. Heh. Okey. Yeni aura gelmiş. Evet, bu sefer bir ışıklı mışıklıyım.
Bu sefer böyle ne olduğunu anlayamadım da. Şu kaç gerektiriyor? doksan K gerektiriyor. Biz bu adamı yeneriz. Biz bunu çekeriz. Ha balta ya, balta çekilir ya, direkt çekilir işte. Evet, artık bir baltam var. Şu diyor ki yüz kırk gerektiriyor. Ben yine yapacağım. Yenerim ben. Of! Tıkla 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 tıkla. Bunu da aldık. Tamam. E, tıklaması kolay çünkü ben şeyden oynuyorum. Tabletten oynuyorum. Evet, yeni kılıç geldi bir sürü. Yeni aura kaçmış? Yeni aura yüz elli K, tamam. Biraz şöyle kasılalım. Diyor ki Escape the Viking Village. Defeat the Asterion. Şunu diyor bize. Ve on bir nokta beş milyon wins kazan diyor. Nasıl yapacaksak onu. Evet. Şunu, şunu yener miyiz? Doombringer. Doombringer yener miyiz? Bence yenemeyiz. Yener miyiz ya? Yener miyiz? Evet, yeni bir aura geldi. Yener miyiz be? Yener miyiz be? He, yener miyiz? Yener miyiz? Yener miyiz? Tıkla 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 yeneceğim. Yeneceğim bunu ben. Yendim. Ama da zormuş. Baltaya bak sen, baltaya. Yeni bir kılıcım geldi. Doombringer. Bunun kılıcı daha güzel. Onun kılıcını ben alacaktım. <laughs> Neyse. yüz elli kalmış. Şundan biz bir tane daha açalım. Bir tavşan daha. Ya arka, no, arkadaşlar ne olur şöyle güzel bir şey gelsin ya. Hep şey çıkıyor ya. altmış, altmışlık çıkıyor. Şu otuzluk çıksa var ya çok güzel olacak. Bir Ha doğru, param kalmadı. Yine yenisini tak şey yap. Ha dur, bana otuzluk gelmiş şeyden. He, iyi, güzel güzel. Peki birleştirebileceğimiz bir yer var mı? Yoksa bir şey olmaz. Aura. Yeni bir aura ne kadarmış? üç yüz yirmi. Tamam. Şu, şu adımı ben bir deneyeyim mi? Yenemeyeceğim de. Bir deneyeceğim. <laughs> Uf. Uh, elinizi tıklaşım. Hmm. <laughs> Kaybettim. <laughs> Direkt kaybettim. Ragnarok mu? beş nokta üç milyon gerektirmiş. Bu ne? Skull Splitter. Şu Doombringer'i bir daha deneyelim. Zaten yaptık. Bir daha deneyelim. Aldım yine. Evet. Bir daha dene, bir daha. yüz elli yapana kadar deneyeceğim bunu. yüz elli yapınca yeni şey açacağım. Yumurta.
Bir kere daha kaldır. Tamam. Şunun gelmesini bekliyorum. Bir kurabiye var. Evet, şimdi şu yeni şeyimizi açalım. Yeni yumurtamızı açalım. Bunda bir tek göz şey geliyor ya. Tek göz geliyor. Tek göz. Aç aç aç. Mini Clopes geldi. yüzde altmışlık. Aa, yeni bir aura geldi. üç x veriyormuş. Güzel. Bunu da takalım. Mini Clops, Clops bir şey diyor. Bir de şu elmas bileniniz var mı? Elmas diyor. Benim elmasım mı var? Yoksa elmas nasıl açabiliyoruz? Açamıyoruz. He, Robux istiyor bu. He, Robux istiyormuş bu. Evet. Şu ekstremi kaldırdıktan sonra ben videoyu bitiririm aga. Bitireceğim. Kaldır kaldır. Vur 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 vur. beş yüz yapacağım, dalacağım. beş yüz yapacağım, dalacağım. Bir de şuradan yeni bir pet gelecek. Onu da takacağım. Sonra öyle dalacağım. Daha güçlü olacak. Evet, bu adam benden daha güçsüz. Lox bir şey bir şey işte. Eee, bir milyonmuş. Kaldırdım gitti. Kaldırdım gitti. Uf, oğlum şuna bak. Skull Splitter. Güzel. Güzel, yeni bir kılıç. Dur ya. Bu... Ben hala... Bu Skull Splitter mi? Bak şu arkadaşlar dur. Şurada daha garip gözüküyor. Ama burada daha garip gözüküyor. Şu Ragnarok'u kaldırmayı deneyeyim mi? Muhtemelen kaybedeceğim. O dört milyonmuş. Uf, tüm gücümle tıklayacağım. Yok ya, yenemedim. Yok, yenemedim. Çok zor, çok. Şu yeni bir gift geldi. Bu ne? Win Cookie. Wins Cookie. Earn double wins for otuz bin. Yarım saat ben nasıl oynayacağım? He? Yarım saat ben nasıl oynayacağım? Evet, bence artık videoyu bitirme vakti geldi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadarlıktı. Devamını bekliyorsanız on bak on beğeni gelsin, on beğeni gelsin, yeni video direkt gelecek. Evet. Videomuz bu kadarlıktı arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.